Herkese yeniden merhabalar. Size oyunun kurallarını anlatayım. Çocuklar kutulara saklanıyorlar ve ben onları aletlerimle kontrol ediyorum. Eminim kimse beni asla bulamayacak. İyi saklanmalıyım. Endişelenmemeliyim. Yakalansam bile öylece pes etmeyeceğim. Anneciğim, nasıl da korkuyorum. Orada neler olup bittiğini dinlemeliyim. Ay, bir delik açsam bir gözlemesem iyi olur. Harika, şimdi kendimi biraz daha güvende hissediyorum. Her şeyi kontrol altında tutuyorum. Hedefi arıyorum. Gözler hareketini görüyorum. Hedefe gidiyorum. Olamaz. Kendimi ele verdim. Oturup kıpırdamamalıyım. Göz hareketini göremiyorum. Hedef kaybedildi. Şu kutuya kontrol etmeye çalışacağım. Ona pompayla bağlanıyorum ve incelemeye başlıyorum. İşte böyle. Al bakalım. Eğer orada biri varsa o sağ çıkamaz. Sanırım şanslıyım ve beni bulamadı. Bu kutunun yerini almak istemiyorum. Bir fare gibi sessizce oturacağım. Kıpırdamam ve nefes almam. Çok korkuyorum. Kutu yok edildi. Boşmuş. Yanılmışım. Aramaya devam etmek gerekecek. İkinci kontrol için bir araç seçme zamanı. Bu sefer su tabancası alacağım. Rengi mükemmel uyuyor. Bunu yapma. Sanırım başarısızlığa yakınım. Çok gerginim. Tanrım, bu silah sesi. Geçen sefer şanslıydım. Anneciğim, silah var orada. Çocuk çocuk oynamayı kesin. Bu sefer ciddiyim. Hedefi arıyorum. Hareketi kontrol ediyorum. Bu kutu titriyor. Ateş, ateş, ateş. Olamaz, olamaz. Hayır, sonunda yakalandım. Kaybettin. Eller yukarı. Eksi bir. Aferin bana. Daha büyük bir silah seçmenin zamanı geldi. Dinamit olabilir mi? Su topu mu? Hayır. Aramaya devam. Evet, lazer gözlükleri süper. Tam gereken. Onları deneme zamanı. Eminim bana yakışacaklar. Açıyorum ve ava çıkıyorum. Hey, hadi çalış. Lazer neden bu kadar güçlü? Onu kontrol edemiyorum. Sanırım bir sürü kutuyu yıktım. Pekala, bu iyi oldu. Sanırım burası kızarmış kokuyor. Neler olup bittiğine acilen bakmamız gerekiyor. Korkunç. Lazer gözlükleri var. Ki ya.
Bu kutular boş. Aramaya devam etmem gerekecek. Yapma şunu, bana geliyor. Acilen bir şeyler bulmam gerekiyor. Evet, bir fikrim var. Kurtarma ekiplerini arayacağım. Çocuklar, susmayın. Sizi görmek istiyorum. Sanırım bu kutuda biri var. Kahretsin. Sinyal çalışmıyor. Lucy, merhaba. Nasılsın sen? Bana yardım edin, çok korkuyorum. Beni duyuyor musunuz? Kutudayım. Bence böyle bağırmamalısın. Ama neden olmasın? Üzgünüm Lucy ama bu oyundan çıkmak için senden kurtulmam gerekecek. Hayır, olamaz. Biri beni arıyor. Ne duyuyorum? Telefon araması. Hemen koşuyorum. Sanırım ses buradan geliyordu. Merhaba, seni gördüğüme sevindim. Merhaba Lucy. Seni uzun zamandır arıyordum. Yeni tur, yeni silah. Bu sefer şişirebilir bir çekiç. Ay, çok acıtıyor. Parmağımı ısırdım. Kutu hareket ediyor. Sanırım yeni bir hedefim var. İşte kendimi ele verdim. Bana yaklaşıyor. Ben çoktan geldim. Acilen kaçmam gerekiyor. Yaşasın, kutuda bir delik açtım. Bu benim kurtulmam için tek şans. Yakaladım seni. Al bakalım. Seni buldum. İşte böyle. Garip. Bu kutu boş. Ama onu hareket ederken gördüm. Hiçbir şey anlamıyorum. Iskaladım mı? Aramaya devam etmem gerekecek. Kendimi kurtarabildim. Görünüşe göre bugün şans benim tarafımda. Beni fark etmeden önce acilen yeni bir kutu seçmem gerekiyor. Bu uygun. Onu açtım. Harika. Nasıl da iyi. Sanırım bir iki kafamın üzerinde duruyor. Bu ne? Aa, merhaba. Üzgünüm. Burada birinin olduğunu bilmiyordum. Bomba mı, pasta mı? Pasta mı, bomba mı? Bence seçim ortada. Bu sefer büyük oynayacağım. Hareket sensörü açık. Hey, kenara çekil. Birlik olmalıyız. Yoksa ikimiz de bulacaklar. Hareket aldım. Hedefi görebiliyorum. Şimdi bombayı nereye yerleştireceğimi biliyorum. Nişan alıyorum, bakıyorum, ateş. Bu da ne böyle? Hayır, bu bir saatli bomba. Bizi senin yüzünden buldular. Sanırım yanılmadım. Hemen eksi iki bu şans. Pekala, kaybettik. O neydi? Bilmiyorum ama sanırım tekrar saklansak iyi olur. Koşalım çabuk. Korkarım bunun bir faydası yok. Zaten oyundasınız.
Neredeyiz biz? Sanırım kurtulmaya başardık. Hemen saklanalım. Belki de o bize yetişir. Ben burada duracağım. Umarım beni görmeyecek. Birisi bir omuz versin bana. Yukarı çıkmalıyım. Üzgünüm ama zamanım yok. Henüz kendim saklanmadım. Aptal havuz. Altında görünüyorum. Ne yapacağım? Kaybedeceğim. Vay canına. Fırçalar ve boyalar mı? Buna ihtiyacım olabilir. Çocuklar acele edin. Buraya gelin. Bir şey buldum. Bunu kamufle olmak için kullanabiliriz. Harika fikir. Teddy, aferin sana. Kendimizin mobilyalarının rengine boyayacağız ve o zaman kesinlikle kimse bizi bulamayacak. Evet, sadece kaybolacağız.
Hmm.
Çocuklar merhaba. Özlediniz mi beni? Sizi hemen görmek istiyorum. Garip, o da boş gibi görünüyor ama pes etmeyeceğim. Yeni bir silah seçme zamanı. Bu sefer bir su topunu kullanıyorum. Çocuklar, size bir sürprizim var. Onu görmek için dışarı çıkın. Kimse cevap vermiyor. Hareket sensörünü açmam gerekecek. İyi görünüyor. Beni fark etmedi. Bakalım burada ne varmış? Temiz. Hareket görülmedi. Pekala, devam edeceğim. Sonunda nefes alabilirim. Zar zor dayandım. Hareket gördüm. Yakalandın. Bu su topu sana geliyor. Hayır, sırılsıklam oldum. Bana ikinci bir şans verin. Lütfen. Harika. İki oyuncu kaldı. Ben harikayım. Hey, merhaba. Uyanın. Önümüzde büyük işler var. Yakında ava gideceğiz. Sizinle bulaşacak olan şanslı adam nerede? Endişelenmeyin, onu bulacağız. Görünüşe göre yanımdan geçti. Şans bana gülümsedi. Sezgilerim hedefimizin yakında bir yerde olduğunu söylüyor. Ama burada bir şey yok. Diğer taraflara bakalım. Yaşasın, beni fark etmedi. Sanırım havuzdan bir koku geliyor. Bu kokuşmuş bir ayak. Şimdi boğulacağım. Sanırım bir sonraki hedefim bulundu. Gaz saldırısı gerçekleşmeden önce onu ortadan kaldırmalıyız. Hadi arkadaşlar. Hayır. Bunlar hamam böcekleri. Onlardan korkuyorum. Derhal onları buradan çıkarın lütfen. Birisi onları bilerek havuza attı. Merhaba Teddy. Uzun zamandır görüşmedik. Keşke onları sevseydin. Pekala, geriye sadece Betty kaldı. Ve özellikle onun için tatlı bir güzel pasta bıraktım.
Burada bir şey yok galiba. Görünüşe göre yan sensörler hareketi kaydetti. Garip bir duvar. Çok tuhaf kokuyor. Belki de bana öyle geldi. O gitti, şükürler olsun. Biraz daha dayanmam gerekiyor. Bir fikrim var. Sahte Betty'yi kullanabilirim. Kesinlikle bunu yutacak. Onu burada duvarın arkasında bırakacağım. Umarım bu işe yarar. Kimi görüyorum? Bu Betty. Ne kadar aptal bir kız. Açıkta durmuş. Pekala, oyun bitti. Yakalandın. Afiyet olsun. Umarım beğenirsin. Garip. Neden hiç tepki vermedi? Seni parmağımın etrafında doladım. O ben değildim. Benim kopyamdı. Sistem çöküyor. Sistem çöküyor. Kısa devre. Ben kazandım. Yaşasın. Herkesi geçtim. Görünüşe göre bu portal benim için açıldı. Güle güle ezik. Pekala. Waffle istiyorum. Tıpkı resimdeki gibi. Tamamdır. Çırpma teli, spatula, savaşa. Hmm, lezzetli. Aa, özür dilerim. Çok kolay. Ama işe koyulma zamanı. Onu bir kaseye döküyorum. İki yumurta ve tabii ki şeker. Biraz süt ve tereyağı. Şimdi hepsini karıştırmamız gerekiyor. İzle ve öğren ben. Öğrenecek şey olsa bari. Şimdi hamuru kaselere dökeceğim. Buraya biraz kırmızı gıda boyası ekleyip karıştırıyorum. İşte bu. Hız konusunda rekabet etmek ister misiniz? Hadi bakalım. Tamamdır. Şimdi renkli hamurum hazır. Şimdi sadece renkleri değiştirerek waffle makinesine döküyorum. Harika. Waffle'ımı pişirmenin zamanı geldi. Nutella'yı çok seviyorum. Ne? <laughs> Evet, waffle'lar hazır. Bir şeyler düşünmeliyim. Tabii ya, Nutella. Unu doğrudan içine ekleyeceğim. Ve sütü de oraya. Ve şimdi her şeyi karıştıracağım. Hamuru bir waffle makinesine dökün ve pişirebilirsiniz. Eminim çikolatalı waffle'lara bayılacak. Buna ne dersiniz?
Waffle'larımı süslemeliyim. Çikolataya batırmalı ve sonra gökkuşağı süslerini süslemeliyim. Harika görünüyor. Müthiş. Bu bir waffle mı? Allah aşkına. İşte bende gerçek waffle'lar var. Akçaağaç şurubu ve pudra şekeriyle. Süslemek için de çileğe ne dersiniz? İşte benim waffle'larım da hazır. Ay çok kolaydı. Aa, onları süslüyorlar. O zaman benim de buna ihtiyacım var. İşte bu Skittles. Onu bonibonlarla süsledim. Harika oldu ama maalesef hiçbir şey kalmadı. Hadi Betty, afiyet olsun. Barbie, nereden başlayacağımı bilmiyorum. Gökkuşağı waffle'ıyla. Hmm, nasıl kokuyor ama. Aa, ne kadar lezzetli ve harika ben. Şimdi Kate'den waffle deneyeceğim. Hmm, bonibon ve çikolata. Sarı dışı bir kombinasyon hoşuma gitti. Ve tabii ki büyük annenin waffle'ları. Ağzım sulandı. Vay canına, çok iştah açıcı. Aa, ne kadar lezzetli. Bir seçim yapamıyorum. Hepsi çok lezzetli. Onları yemek istiyorum. Büyük annemki de gökkuşağı da çikolata da. Hepsini yiyeceğim. Ham ham ham. Ay. Betty, sen iyi misin? Peki kim kazandı? Acaba ne olacak? Neredeyse bitti. İşte bu. Tavuk butu istiyorum. Kolay. Dur, onu nereden alabilirim? Aa, çek şunu, çek şunu. Sen ne dersen oh canım. Onu pişireceğim bu arada. Şimdi onu tereyağında yakayacağım resmen. Ve şimdi baharat ekleyeceğim. Üzerine böyle serpiştirelim. Oh, müthiş olacak. Şimdi elmaları keseceğim. İşte böyle. Oh, mis kokulu mis. Birini içine sokacağım. Diğerlerini de dizeceğim. Tamam. Fırına gitme vakti geldi. Ne? Büyük anne her şeyi bitirdi mi? Tamam, gerçi bir fikrim var. Baharatlı cipsleri alıp onlara acı sos ekleyeceğim. Şimdi ezmem gerekiyor. İyice. Ve tavuk butu, sen oraya gidiyorsun. Hadi dal bakalım. Sarılmaya hazırlan.
İşte ekmek kırıntısı. Her şey hazır. Fırın tepsisine git.
Ya kim böyle yemek yapar ya? Nasıl gerekiyor bir bak. Farklı baharatları ekliyoruz ve onları butlara sürün. İyice sürdük. Şimdi bu butları ızgara tavamda kızartıyorum. Önemli olan yanmamasına dikkat etmektir. İyice kızarması gerekiyor. Vay canına, büyük anne boşuna zaman kaybetmemiş.
Tavuk hazır. Birkaç dilim portakal ve süsleme. İşte bunu anlıyorum.
Kate, yemeğinle ilgilen.
Peki tamam. Butlarım yine de daha havalı olacak. Hı, parmaklarını yersin resmen. Ah, bir şeyler oldu. Çok acı. Vay be. Ateşi kustum resmen. Ama butları kızarttım. Harika. Onları havalı bir kovaya koymamız kaldı.
Mükemmel kavurma. Ben de onları çeşmede servis edeceğim. Sadece peynir ekleyeceğim. Ve işte bu. Evet, peynir çeşmesi. Betty, umarım seversin. Afiyet olsun.
Vay be, her şey çok farklı. Bu peynir çeşmesi mi? Onunla başlayacağım. Sosun içine batacağım. Havalı görünüyor. Vay canına, tadı inanılmaz. Tavuk veya butlar. Hmm, butlarla başlayacağım. Hadi tadına bakalım. Hmm, bir dakika. Hayır, ne kadar acı bir şey. Yanıyorum. Acil acı tadı durdurmalıyım. Of, her şey yolunda. Ama büyük annenin tavuğu çok iyi. Butu deneyeceğim. Aa, nasıl kokuyor ama. Vay be büyük anne, bu inanılmaz. Sen kesinlikle kazandın. Görgü kurallarını umurumda değil. Tavuk çok lezzetli.
Evet, büyük anne çok iyi. Ezikler. Peki ya bu kez ne olacak?
Ben bunu istiyorum, patates kızartması.
Bu benim için her şeyden daha kolay. Büyük anne halledecek. Ay, yaşlı kemiklerim.
Ya ben bile başa çıkabilirim. Patatesleri keseceğim. Çok kolay.
Ay,
Bu çok sıkıştı mı? Hadi çık artık. Aa. Ay,
Ee, bunu ben yapmadım. Hepsi büyükannenin suçu. Ne? Tatlım, büyükannenin dikkatini dağıtma. Ev yapımı patateslerden daha iyi ne olabilir ki? Onları bir tencereye koyacağım. Yağla kaplayacağım. Ve baharatlarımı serpeceğim. Ve biberiye dalını da koyalım. Ben taşıyacağım. Hayır, ben taşıyacağım. Sakin olun. İkiniz de bana yardım edeceksiniz. Şimdi profesyonel pişirme cihazımın neler yapabileceğini göstereceğim. Birkaç dönüş ve patatesler bir sarmal haline geldi. Şimdi onu kaynar yağda kızartacağım.
Ben de dilimlemeyi bitirdim. Şimdi her şeyi tost makinesine koyacağız. Ateşliyoruz ve... Ay, yakalamalıyım. Ee, biraz ıskaladım. Ama neyse, şimdi toparlayacağım. İşte böyle. Tıpkı McDonald's'daki gibi. Ay, bu da bana sanki.
Patateslerim pişmiş. Ve şimdi nasıl bir kokusu var aman tanrım. Peyniri sosu eklemek kaldı. İşte böyle. Ne kadar sade. Patatesleri masaya bu şekilde servis etmeniz gerekiyor ve barbekü sosu çok daha uygun.
Ay ne kadar akıllı ya. En iyi sos ketçaptır. Hadi Betty, onlara kanıtla. Yaşasın, bir sürü patates. Bununla başlayacağım. Resimdeki gibi. Ketçap dökeceğim. Ve tadına bakacağım. McDonald's'taki gibi kokuyor. Aa, ve tadı da öyle. Süper. Şimdi büyükannenin patatesi. Vay canına, ne kadar sos var. Fena değil ama tam olarak istediğim gibi değil. Vay be, bu da ne böyle? Lezzetli görünüyor. Hmm, acaba tadı nasıl? Ama önce sosun içine batıracağım. Tadına bakalım. Vay be, bu inanılmaz derecede lezzetli. Ben yemek konusunda eşsizsin.
Oh evet, ben en iyisiyim. Ah, yani teşekkürler.
Biliyor musun? Burada olduğumuza sevindim. Hayır, sözlerimi geri alıyorum. Kaktüs her şeyi bozdu. Ona dokunmamalıydın. Şimdi onu tamamen tehlikesiz yapacağım. Hadi bakalım. Dikenleri nereye attığına bak. Acıyor. Her şey hazır. Şimdi bu kaktüsü yemen korkunç değil. İğrenç.
Bu ne Kate? Kocaman bir kaktüs. Kabus resmen. Ve o tümüyle senin. Ne kadar korkunç. Yapma onu. Kate, neden yapıyorsun? Ben seni kurtarmak istedim. Ama şimdi kendim iğne içindeyim.
Wow.
Hmm, en sevdiğim sakızım.
Ooh.
Oh my.
Vay canına, içinde şurup var. Süper. Onu hemen denemeliyiz. Nasıl yapıyorum baksana Zak. Fena değil. Acaba aynı balonlu sürprizli sakızdan yapabilir misin? Bunu burada bırakacağım.
Mm.
Çok leziz.
Mm-hmm.
Daha fazlasını istiyorum. Ay bu da ne?
Aww.
Hayır ya dişim.
Ooh.
Yuttu. Vay canına. Bu büyüklükte.
Oh.
Kate, sakızıma dokunma. At gözlü. Bunların hepsini ağzıma nasıl sokacağımı hayal bile edemiyorum. Bence önemli olan başlamak. Ben de istiyorum. Of ya. Son parça hiçbir şekilde girmiyor. Yardım et bana. Sıkıştı.
Ooh.
Çok iğrenç. Kate hadi daha sert. Çek. Deniyorum. Kocaman Mentos. Ne şans ama.
Wow.
Benimki nerede?
Huh?
Bu kadar mı?
Oh no!
Bu paket çok küçük.
No. Mm.
Tamam neyse onu yemeliyim. Sanırım ben de başlayayım. Açıyoruz. Ne kadar şeker var.
<gasps> Wow.
Zak onlara bakma bile.
Mm-mm.
Şimdi hepsini bir araya getireceğim. Tamamdır. Şimdi karpuz ekleyelim. Ve biraz kola. Zak bu senin için. Ben de patlamaya hazırlanayım. Neler oluyor? İşe yaradı. Bak ne kadar köpük var. Sevmedin mi?
Kit Kat. Tam gereken.
Hmm.
Benimki nerede? Büyüteç altında bile görünmüyor.
Oh.
Bana da ver.
Mm.
Lütfen. Çok tatlısın Zak.
Mm-hmm.
Tamam tamam. Hadi bari ikiye bölelim.
Uh-huh.
Teşekkürler Kate.
Oh yeah.
Kabul et. Çok güzel. Haklısın.
Hmm.
Vay canına, bu benim için mi? Harika.
Wow.
Ne kadar güzel. Zak benimle paylaşacaksın değil mi?
Mm.
Tabii ki hayır. Bütün bu çikolata hazinesi benim.
Oh.
Bunu göreceğiz. Al bakalım. Ne yapıyorsun? Böyle acımasız olma. Hemen benimle paylaşmalıydın. Senin hatan.
Oh my
Onu yok ettin.
Mmm, yummy. Oh.
Hmm, bu da leziz.
Whoa.
Süt ve zencefilli kurabiye adam. Ne kadar tatlı. Çok güzel. Tarçın kokuyor. Çabuk dene. Ağzında eriyor. Bu yemek bana yeni yılı hatırlattı.
Mm.
İşte benim kurabiyem. Merhaba yakışıklı. Bu süt seni ıslatmak için bana yeter. Of, işte bardağın içine girmiyor. Bununla ne yapacağımı biliyorum. Duş alalım. Hayır. Artık çok geç Zak. Üzgünüm. Sen koşulların kurbanısın. Bu benim için hiç kolay değil. Ama ben başardım.
Mm.
Kurabiye adam sütle ıslatılmış.
Oh.
Skittles gökyüzünden üzerime düştü.
Wow.
Onları şimdi tatmalıyım. Bu şekerlere bayılıyorum. Çok parlaklar. Şimdi sıra bende.
Oh my God!
Kenara çekil. Baksana ne kadar büyük bir paket. Şekerleri tatmak için bir merdivene ihtiyacım olacak. Vay canına.
Oh.
Vay be, içerideyim. Büyük bir Skittles havuzu galiba.
Mm.
Şimdi ben de ona dalacağım. Kenara çekil Kate. Vay canına, burası gerçekten harika.
Mmm, yummy.
Rüya gördüğümü söyleyin. Ben çok kocaman bir pizza istiyorum. Bu küçük şey değil. Ben bunu da yemeyi çok isterim.
Hmm.
Üzgünüm ama hiçbir şey kalmadı.
Oh.
Tamam. Bende daha iyi bir şey var. Kocaman bir pizzanın sana vereceğini biliyordum. Harika. Onu bir ruloya çevirip yiyeceğim. Acıyor.
Ah.
Özür dilerim Kate. Neredeyse beni öldürüyordun. Acilen stresin üzerinden yememiz gerekiyor. Sanırım onu yırttım. Ama daha da iyi.
Aha.
Şimdi herkesin yiyeceği var.
Hmm.
Haklısın. Bence bu bizim için yeterli.